Bir müzikte duydum sesini, sözleri kayıp bir müzikle doldum seninle, seni seviyorum derdin her sözünde isyanımı senelere, seni benden alan acı günlere muhtaç kaldım, sen bana ağlıyorum işte sen yoksun diye. Gel ne olur beni bırakıp gitme, ağladıkça yandığı için tükettim yolları sadece senin için. Sen yapacağını yaptın, beni bırakıp da gittin, ben sensizim buralarda kalamam yalnız bu diyarda. Gülümdün benim solmayacaktın, bıraktın gittin sadece beni yaktın, bu sefer kalbimi ateşlere attın. Sensiz yaşayamam, bırakıp gittim buralarda, şimdi ne yaparım sensiz bu diyarda, sensiz bu diyarda.
2008 U-mut, Kuralsız ve Sadocan. Spersil Fortings Bay Belek.